Hepinize merhaba arkadaşlar. Sugary Spire'ın Exhibition Night ikinci bölümüyle hepinize karşınızdayım. Birinci bölümü izlemediyseniz kanalda bakıp izleyebilirsiniz. Ee, birinci bölümü zaten çekmiştim. Ve evet, o zaman hadi uzatmadan başlayalım. Videoda uzatırız. Video dışı işte e, ben bir şeyler yapmıştım. Ancak sonraki yani sonraki bölümlere falan girmedim. Yanlış anlamayın. Neyse. Evet, e, şu sanat e, müzesinin sahibi hala burada duruyor. Evet, en son biz e, Cotton Town yapmıştık değil mi? Burasının adı Cotton Town'du, bu bölümün adı. E, şimdi aşağı inelim. Hadi bakalım. Evet, bu bölümdeki yani ikinci bölümdeki ilk bölümümüze girelim. Bu videonun yani. Neyse. Evet. Başlıyoruz. Sugar Shack Mines. Hmm. Nasıl bir şey acaba? Ha, burada Lap iki var. Tamam, Lap ikiyi de vurduk. E, gireriz belki, bilmiyorum. Aa, bu düşmanlar şey. Blastoise Dungeon'da işte o mavi kuşlar var yani. Onlar. Onların Sugary Spire hala, anladım. Bu ne ya? Ne o, kristal falan mı vuruyoruz? Neyse. Aa. E bu bildiğim Blastoise Dungeon. Orijinal Blastoise Dungeon'dan daha iyi gibi gözüküyor. <laughs> Ay. Bu arada niye Topin toplayamadık onu da anlayamadım. Aha! Vagon'a bindim. Woohoo! Ay. Aha, ilk topini aldım. Allah. Aa, asansör. <laughs> Bak güzel. Yemin ederim. Var ya. Orijinal Blastoise Dungeon'dan daha iyi.
Evet, tekrar vagon. Bir dakika, yarış. Woohoo! Evet, Crystal'i aldık. Bir tane daha aldık. Şöyle. Evet. Aha. Evet, yine. Yine bu. Aha. Bizi diğer tarafa yolladı. Koş. Tamam ya. Ya bu Blossom Dungeon'la Fast Food Saloon'un birleşimi gibi bir şey. Ama şekerli hali. Evet. Yani Fast Food Saloon'da atla yarışıyorduk. Fast Food Saloon'da işte atla yarışıyorduk. Eee Blossom Dungeon'da da bu mekaniklerden var. Görüyoruz zaten. Ha, bu vagon mekaniği e, şeye şey gibi galiba. Ne oluyor ya? He. Aha. Sugar Rush. He? Hop. Evet, Sugar Rush. Aynen ya, o mavi kuşların ses efektlerini kullanmışlar hatta.
Pizzella'yı on kere incittin. Heh. Allah! Olamaz. Beni diğer tarafa ettin. Hop. Teşekkürler. Allah. Beş. Konfetiyi de bulmuşum. Nereden? Heh. Teşekkürler ressam sahibi. Koş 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 koş. Teşekkürler Noisette. Gustavo ve Brick gibi acaba o da mı oynanılabilir karakterlerden olacak yakında? Evet. Kolaydı ya. B mi? B almışım. Allah Allah. Neyse canım, B, B de olur. Herhalde hasar şeyinden dolayı. Pekala. Şimdi. Sırada bu kaldı. Hadi bakalım. Ama o bölüm nerede? Şimdi o bölümü bul. Frog mu? E nerede ki o bölüm? Bir şey söyleyeceğim. Şuradaki frog kısmı ne? Hiç girmedim çünkü. O ne ya? Abi neye bakıyorsun? Hayır hayır. Kurbağa da olmaz. Tüm resimlerimi mahvetmiş. Ne? Hmm. Aa, başka bir bölüm daha. Son bölüm mü acaba bu? Molasses Swamp. Hmm.
Bir bakalım acaba son bölüm mü? Ama inşallah değildir. Ee, bu serinin çok kısa olmasını istemiyorum. Neyse. Arkadaşlar bu arada eğer e, son bölüm olursa e, başka Sugary Spire içerikleriyle ben e, Sugary Spire'a devam ederim yani. E nasıl devam edeceksin diyecekseniz de bakarız ona. Allah. Bu ne oğlum? Allah. Bu ne oğlum? Garip. Garip bir mekanik. Ve çikolata şelalelerinden giden pizzelle bakalım nelerle karşılaşacak bu yerlerde. Allah. Heh. İşte bir diğer topin. Bizden bir şeyler kaçmaz. Başka bir topin. Ha yok. Oradan değilmiş. Ay. Ay. Şöyle. Aa, anahtar. Ne oluyor ya? Bu ne oğlum? Ha. Bu ne? Beni takip ediyor bu. Ay. E yok artık abicim, sen beni hep takip mi edeceksin?
Kaçtım sanırım. Hayda. Kaçamamışım. Yok kaçmışım tamam. Diğer topiller nerede acaba? Allah. Şöyle gidelim. Ay. Buldum. Evet. Diğer topin. Aha. Evet. İşte şu garaj, şuradan gidelim. Ama acaba merak ettim. Acaba şurada ne vardı? Ha. Bir şey yokmuş. Ne oluyor oğlum? Ya yine mi sen? Evet. Diğer topini de almayı başardım. Allah. Hop. Ay. Ay. Um. Ay. Dur. Bir fikrim var. Ay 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 ay. Nereye nereye? Ay.
Ay. Ay ödüm koptu. Koş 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 mutfağa koş, mutfağa koş. Allah. Koş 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 koş. Yap. Koş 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 koş. Huh. Bitti. Oh be. Huh. Ay o yer ne kadar zordu. Ne kadar zordu o yer. E. Şimdi ne olacak? A. E. Ressam uyuyor. Ne oluyor ya? Pekala. Um, burası neresi? Adamın beyninin içine mi girdik? Um, peki. Ne oluyor ya? <gasps> Hmm. Pef. Ne olduğunu anlamadım. Dürüst olursam ee, bu yerin e, yok, anlayamıyorum. He? Lan yeni kıyafetler aldım da. Game Big Gnome Studios'tan mı? Ne? Bitti mi?
Bir dakika. E ne oldu? E ben niye öldüm? Ben ne yaptım ya? Ya bir resim parçaladık. En başta bozduk yani. Allah Allah ya. Hayda. Bu neymiş ya? O kadar yaptık. Adam bize bir çaktı. Sülük gibi yapıştık. Son. Bu mu son? Oğlum sülük gibi yapışmışız biz. Aa. Oğlum ya. Of of. O kadar dediğini de yaptık. E, yazıklar olsun. Hmm. Aa, bu bitti. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz üzere seri bitmiş olabilir ancak e, şimdi diyeceksiniz e, seriyi nasıl devam ettirebilirsin? Arkadaşlar e, seriyi şöyle devam ettirmeyi düşünüyorum. E, oyunda aslında Pizzano ile oynayabilmek var ancak e, bunu işte tekrar bir e, indirerek, Pizzano modunu indirerek o- oynamalıyım. O yüzden yani. Neyse. Allah Allah ya. Sonu kötü bitti. İnşallah tam hali çıkar çıkınca şey olur. Neyse arkadaşlar. E, o zaman hepinize görüşürüz diyorum. Hoşçakalın.